Aklımı yiyeceğim. Bunca parayı bulmuş. Başkasına gönderiyor Cezayir. Yani ben yiyemeyeceğim, al sen afiyetle ye diyor. Delilik bu.
Hadi hadi tamam. Vedalaş artık şu paralarla ya.
Ya bırak Habib, bırak.
İyi bakalım. Bu ne para sevdasıymış ya sendeki. Bu nasıl bir tutkuymuş ya. Gel bakalım gel. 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 Hayatta paradan daha önemli şeyler var.
Neymiş o canım? Numunelik bir tane söyle bakayım. Neymiş paradan daha değerli şey?
Şey var. Sen söyle.
Ne ben söyle, sen söyle, sen başlattın sen söyle. Neymiş o paradan daha değerli?
Sağlık var mesela her şeyin başı.
Sağlık var her şeyin başı. Sen organik tarım duydun.
Hı.
Ha. Organik gıda para, ilaç para, hastane para, doktor para. Paran yok, sağlığın da yok.
Aşk var.
İki çiftliğe ancak hamam yaraşır canım. Çeyizi para, düğünü para, nişanı para, beyaz eşya para, mobilya para, her şey para.
Delikanlılık var. Racon var.
Raconun başında da para babaları var. Hadi hadi boş konuşma Habib. Bilemedin. Bilemedin, paradan daha önemlisi can. Can da bir merminin ucunda. Mermi de para.
Beni tanımadığın için böyle kendince cahil buluyorsun ama sen bu tecimsel kaygılarını reise anlat istersen.
Yok. Bunlar benim kişisel düşüncelerim. Herkes benim düşüncelerime uymak zorunda değil Habibciğim.
Gevşeme be! Gevşeme!
Vır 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 amma konuştunuz ya. Hadi siz de tutun bir işin ucundan.
Ethem efendim, madem sen geldin ben kaçayım. Dükkana gitmem lazım. Zaten ayak altında da dolaşmayayım.
Oo Mişon Efendi, sen bizim ekibin en önemli unsurusun.
Öyle mi?
Teslimata sen de geliyorsun.
Yok, beni almayın, götürmeyiniz beni lütfen. Bir aksaklık olur, bir para eksik olur, bir şey olur. Ondan sonra o tatavlalı herkese sıkar. Ben canımı sokakta bulmadım kuzum.
Tamam. Reise aynen böyle söylerim. Mişon derim. Tatavlalı'dan korktu derim. Senin öldürmeni istiyor reis derim. Reis de seni kırmaz. Sever, merak etme. Sıkı verir kafana.
Sıkar mı?
Eli bile titremez.
Gözünü bile kırpmaz.
Ben hangi araca bineyim Ethem Efendi?
Dört kolluya.
Hadi birader hadi. 2 saattir bir aracı yükleyemediniz. Saat kaç oldu? Götürmemiz lazım bunları.
İn aşağı.
Hadi.
Hadi in.
Nereye?
İn çekil.
Abi sakin ol. Bitti sayılır.
Yaylana yaylana iş yapıyorsunuz. Bitseydi şimdi buranın hepsi dolmuştu. Hadi. Hadi.
Gelsene.
Gel.
Ne oldu, ne taktın kafana?
Ruj sürmüş.
Sürsün, ne var bunda?
Ebenin körü var, kırmızı ruj sürmüş.
Yakışmamış mı anlamadım.
Yakışmış lan, yakışmış. Çok yakışmış. Niye sürmüş?
Ben ne bileyim ya.
Oğlum o zaman bir daha bilmediğin şeyleri sorma. Hadi hadi.
Tamam. Hoppa.
Cemil sen misin?
Benim. Belli olmuyor mu?
Olmuyor. Nüfus memuru muyuz biz birader? Nereden bilelim?
Habibciğim. Ethem ben memnun oldum Cemil kardeş. Cezayir Reis selamlarını iletti Tatavlalı'ya.
Şimdi selamı kelamı keselim de. Paralar nerede?
Kasada.
Kadir. Getir forklifti.
Tas tamam burada.
Bakalım tamam mı değil mi? Sipsi. Buyur abi. Şu kasaları kontrol et. Eğer eksik gedik varsa arkadaşları bugün misafir edeceğiz.
Peki abi.
Alo. Abi. Cezayir paraları gönderdi abi.
Başka şansım vardı Cemil. Mecbur gönderecek cancağızım.
Abi şimdi ben kasaları kontrol ettiriyorum. Yani bir yamuk yok gibi gözüküyor ama olursa da gereğini yaparız. Eyvallah abi.
Buyur Cezayir.
Sözümüzde durduk Tatavlalı. Var mı bir sıkıntı?
Bundan sonra rahat durduğun sürece sıkıntı olmaz cancağızım.
Güzel. Şimdi bu paraları teslim etme konusunu kapattığımıza göre gelelim diğer konuya.
Neymiş diğer konu?
Ben sözümde dururum. Ama bana yapılanın hiçbir şekilde altında kalmam. Ben oraya geldiğimde bana şov yaptın ya. Şimdi şov sırası bende.
Al gözüm seyreyle.
Baskın yedik. Ayık olun lan.
Allah'ın selamını verdik lan. Bir selamun aleyküm yok mu? Şerefsiz.
Gençler, herkes iyi değil mi?
İyi.
Postu deldiren var mı?
İyi.
Mişon nerede?
Nerede olacak? En sevdiği yerde.
Mişon! Orada mısın? Demir aç şunu.
Ethem Efendi! Ethem Efendi! Ethem Efendi! Biz birlikte ölmedik değil.
Yok Mişon. Daha elimizden çekeceğim var. O kadar kolay kurtulamazsın.
Bakın burada.
Ne kadar da güçlü atıyor kalbi maşallah.
Evet. Her şey çok güzel yolunda ilerliyor.
Oh çok şükür, çok şükür.
Cinsiyetini öğrenmeye hazır mısın?
Hazırım.
Ben sözümde durdum Tatavlalı. Bir kasa bıraktım. Cenaze masrafı yaparsın. Hakkını kaybettin. Yine görüşeceğiz.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.